Forbes dergisinin hazırladığı listeye göre ülkemizde iki bin yirminin en zengin on kişisi şu şekilde sıralanmaktadır. on numara Nihat Özdemir. Şu an Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı da yapan Nihat Özdemir'in Limak adlı bir inşaat şirketi vardır. Sanayi ve turizm, inşaat alanlarına yatırımları da vardır. Ayrıca İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nın hissedarıdır. iki bin on dokuzda bir nokta yedi milyar dolar olan servetini bir nokta sekize çıkartmıştır. dokuz numara Mustafa Küçük. Forbes Türkiye'nin en zengin kişileri listesinde iki bin on altı yılına ilk kez giren Mustafa Küçük bu yılda listede. L C Waikiki'nin sahibi olan Küçük servetini bir nokta iki milyardan bir nokta sekize yükseltmiştir. sekiz numara Semahat Arsel. Koç ailesinden ilk onda olan tek kişi Semahat Arsel. Semahat Arsel, Vehbi Koç ve Sadberk Koç'un en büyük çocuğudur. Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi ve Vehbi Koç Vakfı Yönetim Kurulu üyesi olarak çalıştı. iki milyar dolar olan servetini bir nokta dokuz milyara düşürmüştür. yedi numara Suat Günsel. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Yakın Doğu Üniversitesi'ni kurarak üniversitenin kurucu rektörü olan Doktor Suat İrfan Günsel, Forbes Türkiye'nin iki bin yirmide hazırladığı en zengin yüz Türk listesinde iki nokta bir milyar dolarlık servetiyle yedinci sırada yer almaktadır. Geçen yılki serveti ise bir nokta sekiz milyar dolardır. altı numara Hamdi Ulukaya. Amerika Birleşik Devletleri'nin en çok satan süzme yoğurt markası Chobani'nin sahibi, kurucusu, yönetim kurulu başkanı ve C E O'sudur. Listeye altıncı sıradan giren Ulukaya, geçen yıl bir nokta altı milyar dolar olan servetini iki nokta bire yükseltmiştir. beş numara Hüsnü Özyeğin. Fiba Holding Yönetim Kurulu Başkanı olan Hüsnü Özyeğin, geçen yıl iki nokta bir milyar dolar olan servetini iki nokta iki milyar dolara yükseltti. dört numara Filiz Şahenk. Annesi Deniz Şahenk, babası iş adamı Doğuş Holding kurucusu Ayhan Şahenk'tir. Filiz Şahenk'in kız kardeşidir. Geçen yıl bir nokta dokuz milyar dolar olan serveti iki nokta ikiye yükselmiştir. üç numara Ferit Şahenk. Şahenkler ilk onda iki kişi bulunduran tek ailedir. Ferit Şahenk, Doğuş Holding'in ve Garanti Bankası'nın yönetim kurulu başkanıdır. Geçen yıl iki milyar dolar olan servetini iki nokta dörde yükseltmiştir. iki numara Erman Ilıcak. Türk iş adamı, yatırımcı ve Rönesans Holding'in kurucu ve başkanıdır. iki bin on dokuz senesinde üç nokta sekiz milyar dolarlık servetiyle ilk sırada yer alan Erman Ilıcak, iki bin yirmide üç nokta iki milyar dolarla ikinci sıraya geriledi. Ayrıca Erman Ilıcak dünyanın en zengin listesinde ise beş yüz kırk altıncı sırada yer alıyor. Ve bir numara Murat Ülker. Listemize zirvede giren Murat Ülker, Yıldız Holding Yönetim Kurulu Başkanı'dır. dört nokta yedi milyar dolarlık serveti listemizin en zenginidir. Geçen sene üç nokta yedi milyar dolarlık bir serveti olan Murat Ülker, ayrıca listemizde servetini en fazla yükselten kişidir.